Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu desteğiyle ilk maçımızı oynayacağız. Ondan sonra sırasıyla karşımıza gelen rakiplerin destesini çalacağız. Umarım karşımıza böyle iman eksikliği olan desteler gelmez de adam akıllı desteler gelir diyelim. Çünkü devamında biz kullanacağız. Şimdi doğrudan ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Hemen şöyle bir bol şans diyelim. Doğrudan başlayalım. İki taraflı bir duvar yıkıcı gönderelim. Adam kule birliği olarak bu arada aşçı kule birliği kullanıyor. Bu çok güzel. Yani oyunun en zayıf kule birliğini. Şimdi bir buz ruhu da bırakalım fıçıyla beraber. Valli nasıl, ne kadar kötü valli attı farkında mısınız? Az daha ah be, buz ruhu da kuleye atlayabilirdi oradan. Şimdi arkadan bir Dart Goblin'i bırakalım. Şimdi biz kıvılcım mı oynamak zorundayız ya? Neyse, ilk önce bir prenses. Doğrudan çeteyi çıkartmak istemiyordum ama bu tahmin yapabilecek bir adam değil bence. O yüzden şöyle oynayalım. Bu taraftan bir duvar yıkıcı. Güzel. Rahat savunma yaptık aslında. Şuradan bir top bırakalım devamında. Adamda hem iksir golemi hem kıvılcım var. Eyvah eyvah. Ulan ilk maçtan çok kötü eşleşme oldu bu. Prenses ölse de sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Şu taraftan bir dart bırakalım. Bu buna vururken ana kuleyi açar. Sonrasında bir buz ruhuyla falan zaman kazanalım. Çok güzel. Diğer kule de çalışıyor. Dart hala çalışıyor. Diğer taraftan çıkalım. Şöyle iki taraflı oynayabilir miyiz? Dart'ı da desteklemiş olalım. Vallini harcadı. Sağ taraftan bir fıçı. İki taraftan da vurmuş olacağım şu an. Dart'a baksana, ne çalıştın be, ne çalıştın. Üfledikçe üflüyor mübarek. Bu arada bu adamın artık bundan sonra beni yenme fırsatı yok. Şu Valkür evrimini çevirmeden oynayacağım artık. Zaten dediğim gibi savunma yapmaya bile gerek yok. Adam o kadar iyi de oynamıyor benim gördüğüm. Şimdilik bir prenses bırakalım. O da arkadan kıvılcımla çıktı. Tek canımı sıkan nokta bundan sonra bu adamın destesini işte kopyalayacak olmam. Şuradan bir Dart Goblin'i atalım. Dart'ı korumak için duvar yıkıcılar feda edilebilir aslında ama önüne bir kart gelir mi onu bilmiyorum. Biraz önden atalım duvar yıkıcıyı. Güzel. Dart hadi bakalım. Yarı canını kes, senden başka bir şey istiyorsam adam değilim. Bir top bırakalım. Şimdi biraz bekleyelim. İlk önce bir çete. Çok güzel. Sonra bir Valkür de atarız. Kıvılcımla kuleme vurmaya çalışma. Öyle ahlaksızlıklar yapma. Kıvılcım işe yarayan bir kart değil. Ben iyi bilirim. Neyse bir Dart Goblin'i bırakalım. Diğer taraftan şöyle bir hata çıkalım. Valini harcarsa iki taraftan çok rahat gireceğim. Valini harcasın diye uğraşıyorum. İki tarafı gene de alacağım büyük ihtimalle. Tekrardan bir dart çevirelim şöyle. Kıvılcımı zaten erittik bile. Çok güzel. Diğer tarafı da alalım. İbret olsun. İbret olsun. Bir daha kıvılcım desteleri oynamasınlar. Çok güzel. Adamın attığı <laughs> fişekçiyi gördünüz mü bu arada? Efsane ya. Karşımıza sürekli keşke şöyle rakipler gelse. Gerçekten oyuna sinir olmam bu tarz eşleşmeler alsam. Gerçi eşleşme değil, adam kötü oynuyor. Adam eğer bunu iyi oynasa çok böyle barzo ataklar yapardı ama atak bile yapamadı. Evet arkadaşlar, maalesef ilk desteği kopyaladık. Kule birliği olarak da Kraliyet Aşçısı Kule Birliği'ni kopyaladım. Adam çünkü onu kullanıyordu. Bu desteğiyle kazanabilir miyiz onu da bilmiyorum. Hem kule birliği olarak kötü bir kule birliği kullanıyoruz. Hem de havaya bakan adam akıllı bir kart yok. Sadece fişekçi var. Ona da bir oklar atıp böyle öldürüverecekler zaten. Neyse, uzatmadan bir diğer rakibimizi de bulalım. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Ama bu desteğe dediğim gibi hiç güvenmiyorum bu arada. Hani adam akıllı hiçbir kart yok. Mini Pekka atalım.
Şimdi o mini Pekka bir tane vurdurtacak değil mi? Fişekçi erken dönsün. Evrimi erken dönsün fişekçinin. O yüzden bir fişekçi atıyorum. Güzel. İskeletleri harcadı ama bakalım bir şey yapabilir miyiz? Yok. Tomruğu da attı. Mini Pekka böyle bırakırsa bir tane vurma şansı var ama hem kulesini açtırdı hem mini Pekka şövalyeye de vurmadı. Çok güzel başladık. Her şey çok iyi. Hayır, bu amına kodumun geri zekalısına bu desteği kullanan kim dedi acaba böyle bir desteği iş yapar diye. Onun yüzünden aynı belayı şimdi ben de çekiyorum bırak. Neyse. Fişekçi vursun. Ona yapacak bir şey yok da. Artık üçüncüyü de vurmasın. Ama bizim kule biraz vurdurmayı seviyor gibi geldi bana. Ben öyle anladım. Yok yok, öyle emojiler atma. Öyle emojiler atarsan 3 taç çekmeden şerefsizim ki durmam. Asla bak. Tamam. Bir mini Pekka. Şöyle bir fişekçi de basalım. İskeletlerle falan rahat savunma yapmasın. Çok güzel. Enayiyi tanırım çünkü. Rahat savunma yapar enayiler. Evet. Şimdi iskeletlerle bir destek atalım oraya. Mini Pekka he bu lan. Aferin be. Kıvılcım bile kuleye vurdu mini Pekka'nın vurduğunu görünce. İşte bu el birliği ya. İşbirliği işte bu kadar. Ne oldu lan demedim mi? 3 taca gelirim demedim mi oğlum? Şimdi bir de iksir golemi mi atayım? Kıvılcım vursan oğlum. Oh, ben aslında çok sabırlı adamım ha. Mini Pekka tekrardan bir şov yapmana ihtiyacımız var. Aslanım benim. Buz ruhu atacak ama sen buz ruhuna domalmazsın biliyorum. Bir havai fişekçi. Vur kuleye bir tane. Onun fişekçisini de öldür. Yaralı orada hasar ver. Mini Pekka bir tane de olsa vur. Vurmadı değil mi gene? Allah'ın belası kart. Neyse. Ana kuleyi açalım abi. Yapacak bir şey yok. Fişekçi bir tane vursun. Ondan sonra iskeletle de fişekçiyi keselim şöyle. Hatta bir de destekleyelim şöyle. Ortadan bir iksir golemi basalım. İskeletleri de kart harcamak zorunda. Oo, kuleye kilitledik. Çok güzel. İyi oyundu değil mi? Hadi biz de centilmence bitirelim bu maçı. İyi oyun diyelim. Pardon, yanlış emoji attım orada yanlışlıkla. İyi oyundu diyelim. İskeletler hala yaşıyormuş bu arada. Ben öldüler zannediyordum. Şu desteğe rağmen şuna 3 taç çektim. Ağlattın beni diyor. Ben de aynı emojiyi atayım. Eşitlik olsun. Çıkartma o dilini. İçeri sok. Evet arkadaşlar, böyle bir desteğe rağmen 3 taç çekmemizin şerefine şöyle bir iki sandık açalım. Şurada bir büyülü sandığımız var. Efsanevi çıkacağını tahmin ediyorum. Hatta çıkacak kartı da söyleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tahminlerimde asla yanılmam. Efsanevi kart olarak da oduncu veya buz büyücüsü çıkacak diyorum ama böyle gönlüm oduncudan yana. Galiba oduncu çıkacak. Hadi bakalım, ver oduncuyu. Hissettim çünkü ben hissederim. Evet, anka kuşu. Neyse, yakın bir tahmindi. Yani yakın bir tahmindi. Bir iki sandık daha açalım o zaman. Şurada bir sandığımız var. Günlük ödüllerden aldığımız. Oo, 4 yıldız. Ver şöyle bir şampiyon kart bakalım. Evet, iskeletler. İskeletler güzel bir kart. Bir sandık daha açalım en iyisi. Evet, şurada bir dev sandığımız ve bir büyülü sandığımız var. Dev sandıktan bir şey çıkmayacak. O yüzden onu erkenden açalım. Evet, Dart Goblin'i verdi. Şimdi büyülü sandığımızı açalım. Buradan bir efsanevi daha bekliyoruz. Hadi bakalım.
Evet, şurada bir iki sandığımız daha var. Şurada 3 yıldız gösteriyor. Bunu açalım. Bir efsanevi kart veya şampiyon kart versen. Vermezsin. Bundan ver bir şeyler. Hadi bakalım. Gene 3 yıldız. Bir tane şampiyon kart ver, ona da kabulüm. Ayna verdi. Ayna ayna söyle bana, Supercell ekibinden daha ibnesi var mı bu dünyada? Demiş bir şair. Ben demiyorum. Ben dersem çünkü sonradan telif yiyorum. Sıkıntı çıkıyor. Hadi bir sandık daha lan. Bu da iyice 2 yıldız diyecektim. 3 oldu. Ver bir şeyler. Abi nedir bu bugün böyle ya? Allah Allah. Hiç de bir şey çıkartamadık. Neyse, başarılı bir tahmin yapmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın, şu altın sandığını açacağım. Altın çıkacak diye tahmin ediyorum. Evet, sonunda tutturdum. Artık bir diğer maçımıza geçebiliriz. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Rock geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Bu arada o altın sandık tahmininde hani nasıl tutturdun oha falan yazın yani. Olayı bozuntuya vermeyin demek istediğim. Şimdi arkadan fişekçiyle çıkabiliriz. Arkadan bir fişekçi bırakalım. Şövalyeyi falan savunsun. Ondan sonra bilerek zamanı gelince eğer ölmezse önüne bir binici koyarız. Hemen öldürdü lan. Adam fişekçiyi hiç haz etmiyor galiba. Neyse, biz de bir şövalye atalım o zaman. İki evrimimiz de hızlı hızlı dönsün. Şimdi bir binici hata yapmak istiyorum aslında ama desteği döndürmek için bir tomruk atalım. Arkadan da iskeletleri gönderelim. Diğer taraftan bir domuz binicisi bırakalım. Şu taraftan fişekçiyle vuralım. Sol tarafı savunacak zaten. Kasırgası da yok. Gayet iyi. Fişekçi ikinciyi de vurursan anlaşabiliriz lan. Şövalyeyle koruyalım şunu. Çok güzel. Avcıyı buz ruhuyla hallederiz de. Tamam, iki tarafı da tutacağız. Şöyle bir buz ruhu bırakalım. Avcı bu mesafeden tek atarsa eğer iskelet atarız. Çok güzel zıpladı. Bir tane vurur musun? Vurma. Ucu ucuna vurdu be. Piçi gördünüz değil mi? Neyse, bir iskeletler. Eğer iksir olarak bir avantaja geçseydim bir şeyler yapabilirdim de avantaja da geçemedim. Hani çok rahat da savunamadık. Bir de üstüne üstlük hasar yedik. Ya nedir bu iksir golemi? Ben bugün ömür boyu iksir golemi mi oynamak zorundayım ya? Abi gerçekten artık çok can sıkıcı oldu ha. Ulan 3 ele oynadık zaten. İkisinde iksir golemi oynuyoruz. İlk deste zaten benim destemdi ya. Ama nedir bu böyle bu kadar bu? Alev topu da var bir de değil mi? Bir şövalye. Şöyle bir havai fişekçi, ne yapayım yani? Yapacak bir şeyim yok çünkü. Avcıya da özellik bastı piç. Tamam, şöyle tekrardan bir buz ruhu. Allah'tan şövalye güzel yaşadı orada. <laughs> Ağlayacağım artık. Neyse, bir top, bir havai fişekçi. Savunmayı bir şekilde yapacağız da şunu erken keselim. Güzel. Hadi. İyi bari şövalyeme vuramadı. Tamam, şimdi sağlam bir atak yapacağım ama iki taraflı mı oynasak diyorum. İki taraflı oynayalım. Şu taraftan domuz binici, buz ruhu. Hatta artı deprem de atalım. Güzel. Fişekçi sendeyiz aslanım benim. Şimdi şöyle tekrardan bu taraftan bir fişekçi bırakalım. Şimdilik bir iskelet atalım. Güzel. Şöyle bir şövalye. Avcıyı erken keselim diye bu kadar ortalı oynuyorum bu arada. Diğer taraftan hemen bir domuz binicisi. Güzel. Fişekçimi öldürmesin diye bir buz ruhu. İki tane vuruyor yoksa. Güzel. Çok iyi. Bu arada fişekçi bu maç nasıl kullandık fişekçi ya? Farkında mısınız? Tamam, artık saldı. İyi oyundu diyelim.
Şöyle iyi oyundu diyelim. Tamamen saldıysa eğer 3 tacı çekelim buna da. Az önce de 3 taç aldık. Güzel bir son olsun şu an. Tamam, ne var ne yok gönderdim. Artı bir de deprem artı tomruk yapsak 3 tacımızı alıyoruz. En azından bu eşleşme güzeldi. Eşleşme güzeldi ama sıkıntı zaten eşleşme değil. Yani ben onun için kızmıyorum. Sıkıntı bu adamın destesini kopyalayacağız ya. Biz de bu adamın oynadığı desteği oynamak zorundayız. Evet arkadaşlar, maalesef destemiz bu şekilde. Bir yandan destemizi kopyaladık. Onun dışında yorumlarda çok görüyorum. Abi uzun zamandır kız tavlama taktiği gelmiyor. Eridik, kuruduk, bittik, düz duvarlara tırmanıyoruz. Böyle Ramazan'a özel bir kız tavlama taktiği gelir mi diyorsunuz? Tabii ki bir taktik gelir. Ramazan ayında sizi yalnızlıktan kurtarıyorum. Bu mübarek ayda iyilik yapmak sevaptır. Şimdi gidip de sıfırdan kızlarla tanışmaya gerek yok. İlla ki böyle tanıdığınız, hoşlandığınız bir kız arkadaşınız vardır zaten. En azından böyle arkadaşlık derecesinde de olsa bir arkadaşınız vardır. Şimdi zaten onu gözünüze kestireceksiniz, tavlayacaksınız. O yüzden ben de burada taktiklerle size yardımcı olacağım. Bu taktikte tek şart var. Kızın da Müslüman olması lazım. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Taktik buna bağlı. Nedir taktik? Kızla böyle konuşacaksın ilk önce. Birazcık böyle arayı yapacaksınız. Böyle iyi bir arkadaşlık derecesine geldiğin zaman diyeceksin ki ya böyle bir derdim var benim falan. Çok canım sıkkın. Zaten diyeceksin sahura kadar uyumayacağım. Eğer sen de sahura kadar uyumazsan bilgisayarlardan falan şöyle Discord'a girelim. Ondan sonra diyeceksin ikimizin de hoşlandığı bir film bulalım falan işte. Film ismi bilmiyorum şimdi, sallıyorum mesela Yüzüklerin Efendisi. Onu buldun, ikimiz de aynı anda açalım. Arada böyle kamera açalım, birbirimizle sohbet edelim. Arada filmi izleyelim, yorumlayalım falan diye. Arada bir de böyle bir görüntü açalım diyeceksin falan. Böyle bir gülüş cümbüş falan. Ondan sonra zaten kız size ısınmaya başlayacak. Bu taktiği bir iki defa böyle tekrarladığınız zaman kız diyecek ben aradığım erkeği buldum diyecek. Ondan sonra yelkenler fora. Gerisini zaten siz halledersiniz. Biz de bu ibne desteğiyle bir diğer rakibimizi bulalım. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Murat geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Adam ismini yanlış koymuş çünkü o yüzden ben doğrusunu okudum. Ben Murat diye okudum, o Morat koymuş. Neyse. Avcı evrimini hızlıca döndürelim. En azından güçlü bir evrim var destemizde. Direkt desteği hızlı döndürelim. Bir de tomruk atalım. Ründevi bu arada bu destede çok işe yaramaz. Sadece cehennem ejderhası için işe yarar. Çünkü avcı eskisi kadar Ründevi ile beraber çalışmıyor. Son yediği nerf'ten sonra Ründevi'nin. Bir alev topu atalım. Güzel. Ulan çok güzel kasırga <laughs> kullandı pezevenk ya. Olsun, bir tane daha vur avcı. Adamsın işte bu. Tamamdır, artık 10 iksir oldu. İpne kartıyla arkadan çıkalım. Avcı evrimi hala dönmedi. Onu bir kere daha atmamız lazım. Hatta avcıya atmayalım da. Tamam, bir cehennem ejderhası atalım. Umarım bunda elektro büyücü falan yoktur ama büyülü okçu destelerinde genelde elektro büyücü olmaz. O yüzden rahatım. Şimdi şöyle bir diğer tarafa ründevi atalım. Bilerek iki taraflı oynayacağım ki bir tarafı savunamasın. Tamam. Şimdi biri ölecek zaten. Ondan sonra oduncuya da özellik bassın. Güzel. Tamam. Oduncu mini Pekka'yı erken kessin. Tomruk'la bir destekleyelim. Hiç hasar yemesin ondan. Çok güzel. Şimdi şöyle kuleyle beraber bir alev topu. Tamam, sağ tarafı alma şansımız yok gerçi. Cehennem ejderhasının o kadar canı kalmadı. Gene de güzel hasar vurduk. Artık 2x'e gireceğiz. 10 iksir doldu. Bir yandan avcı evrimimiz dönsün. Avcı evrimini iki defa döndürebilir miyim acaba? Şu taraftan bir şövalye bırakalım şimdilik. Arkadan cehennem ejderhası ile çıkacağım ama biraz bekleyelim.
Bakalım adam başka kart atacak mı? Mini Pekka attı. Mini Pekka da sıkıntı bak. Ortaya oduncuyla falan çekebiliriz de kar topunu da güzel kullandı. Şöyle bir oduncu bıraksak. Sonrasında bir alev topu şöyle Pekka ile beraber büyülü okçuya da vuralım. Buz ruhu da öldü. Çok güzel. Oduncu da hala yaşıyor. İstediğim gibi savundum. Şöyle bir ründeviyle Pekka'yı o zaman çekeceğiz. Çünkü adam salak salak hamleler yaptı orada. Şimdi bir de avcı bıraksak. Diğer taraftan iksir golemi. Bir tarafı almaya çalışıyorum. Deneyeceğim şansımı. Burada mini Pekka ile bir savunma yapmayı deneyecektir. O yüzden arkasına hemen bir oduncu. Güzel. Avcı satma. Avcı. Lan satma lan. Lan kime attın ağayı? Ulan piç. Neyse. Bir cehennem ejderhası hızlı. Cehennem ejderhasını en azından kesemiyor. Herhalde bir kartı yok. Hemen bir alev topu. Güzel. Yo yo öyle kesemezsin. O olmaz hocam ya. Yok yok istediğini at. Şöyle bir de şövalye atayım. Hala buzruğu falan atıyor. Adam deniyor bu arada. Ortadan bir oduncu basalım. Biraz daha hasar verelim. İbneliğini yapıyorum zaten şu an sinir olsun diye. Bir de tomruk bırakalım. Bravo diyelim. Kasırga atmayı öğrendi. İyi oyundu. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Adam da bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Kule birliği olarak bu arada Aşçı Kule Birliği neden kullanılıyor? Tamam hani böyle bir güçlendirme falan aldı ama şu an oyunun en zayıf kule birliği hala. Bugün ikinci defa denk geliyor karşımıza, hayret. Acaba hani ben mi yanlış biliyorum? Çok mu güçlü oldu bu Aşçı Kule Birliği diye düşünüyorum da neyse bu maç bakarız ona, bakalım anlarız. Güzel. Kar topu dağıtmayalım ya. O Pekka'dan bir şey çıkmaz. Çünkü Pekka obez biraz. Biraz yavaş. Ahlaksızca yürüyor biraz. Önünü de desteklemeyelim onu. Şu an sadece destemiz dönsün. Şöyle bir tomruk bırakalım sadece. Güzel. Prens attı. Bir buz ruhu atalım ilk önce. Ondan sonra şöyle bir de mini Pekka bıraksak. Bir kar topu atalım. Tamam. Öyle çok hasar yemedik. Sıkıntı yok. İşin kötü kısmı şu. Bu desteğiyle nasıl böyle hani barzo bir hata çıkacağız? Çünkü kartlar o kadar birbiriyle alakasız kartlar ki. Adama bak hiç düşünmeden oynuyor bu arada. Ne kadar rahat böyle. Çok garip. Köprüden az önce prens bastı, bir de yarasa bastı bir de. Bir şey demedik. Şu an iyice böyle bokunu çıkardı. Domuzcuklar atıyor. Gece cadısı atıyor falan. Elinde ne kart varsa köprüden basabileceğine inanıyor herhalde. Bir yaşlı cadı bırakalım. Bu gidişte bir kulesini alacağım bu arada. Bunu savunması mümkün değil. Tamam bir de mini Pekka atalım. Savunması mümkün değil dediğim gibi. Sol tarafı alacağım şu an. Bu kadar hatalı oynayan bir oyuncuyu affetmem çünkü. Bir yarasa gelebilir mi acaba? Şöyle belki bir yarasa gelir diye kartopu atalım ama adam yok, daha fazla uğraşmadı. Yarasa atmaya iksiri yetiyordu aslında. Şu an atıyor. Tamam biz de arkadan bir PK ile çıkalım. Normalde büyülü okçu ile çıkacaktım ama alev topu atacak kuleyle beraber. Gerek yok, öyle hasar yemeyelim. Bu taraftan oynayabilir. Tamam şöyle bir büyülü okçu ilk önce. Ondan sonra tomruk. Artı buz ruhu yapalım bir de. Daha fazla bir şey atmayacağım. Alev topunu atsa bile bir önemi yok bu arada. Çok güzel savunduk burayı. Tamam. Bir tane de domuzcuk çıktı. Gayet yeterli. İki taraftan bir PK hata yapabiliriz. Şu an çok güzel. Bakalım hangi tarafı savunacak. Asıl soldan 3 tacı oynamak istiyorum. Şuradan bir kar topu. O PK'yı destekleyelim biraz. Sağ taraftan Mega Şövalye gelecek gibi hissediyorum. Soldan mini PK'yı bırakalım. Çok güzel. Bir de buz ruhu bıraksak.
Şimdi bunu erken kesmemiz lazım sadece. Bir yaşlı cadı. Mini Pekka sendeyiz. Mini Pekka hadi lan. Tamam, domuzcuk falan da çıkarttık. Hadi artık. Bir büyülü okçu. Aldık. 3 tacı aldık. Şöyle iyi oyundu diyelim. Güzel. Bu arada bu yani bu sezon gördüğüm en amatör oyuncuydu. O kadar böyle basit, o kadar düşünmeden oynuyor ki. Köprüden eline gelen her kartı basıyor adam. Evet arkadaşlar, artık videoyu bitiriyoruz. Karşımıza gelen eşleşmeler hakkında bence konuşmaya gerek yok. Karşımıza gelen desteler çok kötü destelerdi ama ona rağmen güzel oynayıp kazanmasını bildik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.